Kuleli Askeri Lisesi'nin binası ilk kez bin sekiz yüz kırk üç kırk sekiz yılları arasında Sultan Abdülmecit döneminde Mimar Garabet Balyan tarafından kışla olarak inşa edilmiş. Önce hastane olarak kullanılan bina Sultan Abdülaziz'in emriyle yeniden yapılmış ve bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Kuleli Askeri İdadisi adıyla askeri eğitim kurumu olarak hizmet vermeye başlamış. Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı döneminde de geçici olarak hastane ve karargah olarak kullanılan bina, Cumhuriyet döneminde askeri lise statüsüne kavuşmuş. iki bin on altıdaki darbe girişiminden sonra askeri liselerin kapatılmasıyla birlikte kapatılan Kuleli, iki bin yirmi iki yılında Milli Savunma Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nun faaliyete başlamasıyla yeniden eğitim hayatına dönmüş. Yani Türk milletine hizmet etmeye devam etmekte.